Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Bravo kedi, bravo. Facebook arkadaşlarınızı fazla ciddiye almayın kuşlar. Bir önceki videoda dediğim gibi hem uyuz bana kedisini kakalamaya kalkıyor, hem de Facebook'tan silmiş. Ondan sonra bize istek atmış da bizi kandıracak sözde. Bunlar kara kalem resim yazılım. Bundan 30 sene önce herkeste yoktu. Şimdi sikini sallasan herkeste var. Sizden mi uğraşacağım? Veya kuş veya dövme. Sanki herkes bizden kopya çeker gibi. Oldu. O kediyi sen bulduysan sen bakacaksın. Ha, bir de sen evlenmişsin. Bir de senin keyfini mi bekleyeceğim ben? Ha, bana ne senin kedinden? Benim kedi evi burada, kuş evi burada. Ben bandırmalı değilim. Anladın mı? Bandırmayı kedilere de ben el açık halim yok. Hayır bir şey. Erdek'te bulduysan da evine götür de bandırmalı olmuştu artık o. Bravo. Bu kuş değil ki 50 tane kuş olsun. Hem bu kuşlar da zaten sokak kuşu. Buraya yemeğe geliyorlar. Olay bu.